Fuat Ceber YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Öncelikle belirtelim, bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen matematiksel verilere dayalı analiz yapmaktayım. Sevgili dostlar, yine şöyle katıl butonundaki arkadaşlarla özel olarak paylaşmış olduğumuz OG USDT paritesi vardı. Bununla alakalı videomuzu çekeceğiz ve ne kadar kazandık buna biraz da bakacağız. Paylaşmış olduğumuz alanlarda şöyle stop ve hedef bölgelerimiz mevcuttu arkadaşlar. Stop bölgemiz olarak 3.80 ve 3.88 bölgesiydi ve 4 bölgesinden de alım yapabilirdik dedik ve %9.87'lik bir kar marjı elde etmiş bulunduk arkadaşlar. Tabii yukarı yönlü hareketler belki de devam edip gelecekti ama Bitcoin'deki geri çekilmelerden kaynaklı bu coin'den sadece %10 karımızı alabildik. Yine de kötü bir kar değil. 1000 lirada 100 lira bir gün için güzel para ya da 10.000 liralık bir parada 1000 lira bir günde kazanılabilecek güzel bir para çeşidi diyebiliriz. Şu an için OG Coin'de diğer coin'ler gibi şöyle Bitcoin'e de bakalım. Bitcoin bazlı aşağı yönlü süzülüp düşmekte. Tabii ki de katıl butonundaki arkadaşlar için paylaşımlarımıza devam edeceğiz. En son paylaştığımız A ve Down USDT paritesinden de yine güzel bir kar yakalamıştık. Peyderpey böyle taramalarımız sonucu yükselmesini beklediğimiz coinlerle alakalı sizlerle paylaşıma devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Bu videoyu biraz böyle kısa tutuyorum. Sadece ne yaptık, ne ettik, kazançlarımız nelerdir, neleri kaybediyoruz, neleri kazanıyoruz, bunları değerlendirmek istedim. Bir sonraki videoda yine sizlerle birlikte olacağız. Kanala abone olup ve videoyu beğenirseniz bana katkıda bulunmuş olursunuz. Herkese hayırlı, bol kazançlar diliyorum.